Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta bizlere her saniye bir şeyler verdiğini iddia eden oyun oynayacağız. Evet, her saniye bir şeyler verdiğini iddia eden oyun dedim çünkü ne verdiğini tam olarak ben de bilmiyorum. Burada diyor ki hız vereceğim diyor, zıplama vereceğim diyor, güç vereceğim diyor. Bakalım neler verecekmiş. Videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız videolarıma like atıp kanalıma abone olarak bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Yaptıysanız adamsınız. Hadi şimdi videoya geçelim. Oyunumuza girişimizi yaptık arkadaşlar. Böyle pointlerimiz yükseliyor, gördüğünüz gibi 25 oldu bile ve oyun bir labirent gibi. Allah Allah.
Dostum buradan gitmek için 10 tane win istiyor. Bu tarafta 5 point istiyor. Buradan gidebiliriz bence.
Mecburi olarak bu taraftan gideceğiz. Hemen gitsek mi ki, ne yapsak? Pointslerimiz azalacak mı buradan geçince? Aynen. Bunlar ne? Tüm server'ı öldürme ama bunlar çok Robux diyor. Kaç Robux bakayım? 200 Robux istiyor. Bende sadece 12 Robux falan var. Bir bakayım kaç Robux'um varmış? 14 Robux'um varmış. Evet, bu nasıl YouTuber'lık ya? 14 Robux olan YouTuber mı olur? Oluyormuş arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biz oyunumuza geri dönelim. Lütfen Robux'umla dalga geçmeyin. Ama eğer ki bu videoya 1500 like gelirse söz veriyorum bir dahaki bölümde 4500 Robux alacağım. Onları da oyunlarda çatır çatır harcayacağım. Hadi bakalım. Umarım gelmez. Pointslerimiz birikmeye devam etmiş. Buralardan geçelim. Burada sürekli bize bir şeyler kakalamaya çalışıyor. Yemezler. Hızlı hızlı geçeyim ben bunlardan gittiği yere kadar o zaman. Aa, bir tane win kazandık. Ha, şimdi böyle böyle 10 tane win mi kazanacağım ben? Yok artık. Ben hiç böyle tahmin etmemiştim ya. Boşu boşuna zaman kaybı. Şimdi 2 saat bunlarla mı uğraşacağım ben? Yapacak bir şey yok. Uğraşmamız gerekiyor galiba. Daha burada da takıldık. Hadi bakalım. Her zaman olduğu gibi sizin için kısa, bizim için uzun bir dönem başlıyor. 10 win'de görüşürüz. Siz de o sırada video yorum atın, like atın, kanala abone olun, bir şeyler yapın. Bu arada oyunun grubuna girerseniz buradaki ayakkabılardan veriyormuş sizlere. Ben aldım, giydim. Ayakkabıyı giymeyince böyle koşuyoruz. Ayakkabıyı giydikten sonra birazcık hızımız artıyor. Şunu da fark ettim. Win sayımız arttıkça her saniye aldığımız point de artıyor. Şu an arkadaşlar 5-5 alıyoruz. Bir tane daha win aldığımız zaman 6-6 almaya başlıyoruz. Ve win aldıktan sonra pointslerimiz de silinmiyormuş. Bu gerçekten güzel bir detay. Düşündüğüm kadar uğraşmayacağım anladığım kadarıyla. 10. winimizi yapmaya gidiyoruz emin adımlarla. Bitsin artık şurası. Sabahtan beri aynı yolda dümdüz yürüyorum ve 10 winlik yeri sonunda açmayı başardık.
Dostum galiba son zamanlardaki en büyük başarım bu.
Bir diğer bölge için 100 win istiyor. 100 win ne? Çok fazla 100 win. Korkarak şu yolculuğa da başlamak istiyorum. İstediği pointler bile çok fazla. Ve kaç win veriyor acaba? Bir win veriyorsa kasılmaz bu. Mahvolduk ya, mahvolduk. Gerçekten mahvolduk. Bir kademe daha gidiyoruz. 10 win veriyormuş. He, o zaman işler değişir. Çünkü her bir win'i aldıktan sonra işlerimiz çok daha kolaylaşacak. Şu an her saniye bakalım kaç veriyor? 11-11 veriyor. 10 win aldıktan sonra 22-22 verebilir. Bu da demek ki işler iki kat daha hızlı ilerleyecek. Yani öyle umuyorum ben. <laughs> Bir de öyle olmazsa var ya mahvoluruz.
Evet, şu anda alıyoruz. 34, 55, 76, 21, 21 veriyor. Güzel güzel güzel. Bir hesaplama yapayım. Tüm yolu gitmek için kaç point'e ihtiyacımız var? 50, 75 daha 125. 150 daha 275. Arkada kaç var? 350 ve 250. 350 ile 250 toplarsak 600 yapar. 600 ile 275'in toplamı kaç yapar? 875. Yani şu an dümdüz yürüdüğümüzde sıkıntısız bir şekilde sona kadar ulaşmamız lazım. Aynen öyle, hesaplamalarımız doğru. Point her 800'e geldiğinde bir de biz yürürken de birazcık kazanıyoruz. Sona kadar gidebiliriz demek bu.
Nesin sen ya, Einstein falan mısın?
Matematik önemli arkadaşlar. Gerçekten önemli. Hızlıca 40. winimizi de alıyoruz. Her saniye kaç point alıyoruz şu an? 204, 245, 41 alıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki diğer bölgelere baktığım zaman 500, 1500'e 5000 win istediğini görüyorum. Gerçekten korkutucu.
Halledeceğiz, rahat ol sen.
Yanlara baksanıza, adamlar nerelere gitmiş. Oo birader, siz nasıl gittiniz oraya ya? Ben de gitmek istiyorum. O yüzden işleri hızlandırmamız lazım. Koşma abi. 100. winimizi almaya gidiyoruz. Gerçekten fazla fazla point kasmaya başladık şu anda. Ve 100 win. Açıl bakayım, burası ne istiyormuş? Selamun aleyküm demek için 1000 points istedi bile. Vay, burada böyle parkur gibi bir şey var. 1500 point mi? Acaba buranın sonunda kaç win kazanacağız? Burayı da geçtik. Çık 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 çık. 2000. Vallahi bu 2000, 3000, 5000 diye gidecek galiba. 2000 puanlık yeri de açıyoruz. Kaçla karşılaşacağız? 2500. Aa, 50.000 veriyor. 50.000 bayağı iyi. Unutmayın arkadaşlar, en zoru ve en çok uğraştıranı ilk kez yaptığınız win'i aldıktan sonra bayağı bir daha hızlı gelişiyorsunuz. En kolayı da en son yaptığınız oluyor. Bu da demek ki her geçen saniye bizim için işler kolaylaşacak. Hadi 50 binimizi alalım ve aldık. Her saniye 150 falan alıyoruz. Ufak bir hesaplama tekrardan. 1000 istiyor, 1500 istiyor, etti 2500. 2000 daha istiyor, etti 4500. Sonra bir 2500 daha istiyor, etti 7000. 7000 pointle burayı tamamlayabiliyoruz. Çokmuş ya.
Çokmuş mu? Bayağı çokmuş, kocamanmış, devasaymış.
Puanlarımız yetiyor gibi. Hadi gidip hızlıca bitirelim. Artık her saniye 200 puan alıyoruz.
Ehem ehem, 200 değil 201.
Son turumuzu atmaya gidiyoruz. Bu turdan sonra 500'üne tamamlayıp diğer bölgeye geçeceğiz. Orada bizi nelerin beklediği hakkında hiçbir fikrim yok. Umarım çok uğraştırıcı şeyler beklemiyordur diyeceğim de kesinlikle bekliyordur. 5000 point. Oo, hepsi 5000. Yuh. Ve sonsuza kadar gidiyor galiba burası. Bu ne? Herhalde 500.000 puan falan yapmamız lazım ya sona gitmek için. Kardeşim bana buradan en az 1000 win vermenizi bekliyorum. İki tane gittik şu anda, hadi bakalım. Sonunu göremiyorum ama ya.
Hayır, başka oyun mu kalmadı da bunu seçtin?
Ne bileyim, öyle çıktı karşıma, girdim ben de farklılık olsun dedim. Sabahtan beri bekliyoruz. Aa, buraya bir arkadaş daha geldi. Dur gitme, bizi bekle, beraber gidek. Adam çatır çatır gidiyor ya. Oyundaki diğer insanlar ne yapmış? Oyunda Rebirth de var galiba. Eleman 5 tane Rebirth atmış. Hani nerede Rebirth? Bizim şu an sıfır zıplamamız var. Daha zıplama dünyasına geçmediğimiz için galiba. Bir de zıplama dünyasına geçeceğiz önce. Şu an point dünyasındayız. Bizim pointimiz her saniye artıyor ama elemanların 3 milyon 2 milyon pointleri var. Aha, az kaldı. Son 15.000 pointe ihtiyacımız var. Hadi başaracağız bunu, başaracağız.
Kolay gelsin kardeşim. Buranın kolay yolu falan var mı?
Adam bir de poposuyla cevap verdi ya. Bu ne terbiyesizlik.
Artık yavaş yavaş gidelim. Son adımda kaç win veriyor? 200 win veriyormuş. Allah Allah ya. İyi de çok mantıklı mı ki bu? 4 tane şundan yapmak mı? Bir tane bundan yapmak mı? Galiba bir tane bundan yapmak. Ne demiştik? En zoru ilk seferiydi. Bundan sonrakiler çok daha kolay olacak. Hazırsanız sizlerle beraber son turumuzu atıyoruz. 1500 win'e tamamlayıp diğer bölgeye geçiş yapacağız. Hepsinin içinden geçtik ve 1500 winlik bölgeye artık ulaşmış sayılıyoruz. 25.000 30.000 derken bir dakika. Ne? 5000 tamam da bunlar ne? Oo, mahvolduk. Vallahi billahi mahvolduk. 2 saattir bekliyorum. Bir 3 saat daha bekleyeceğim herhalde. Ah, siz oradan oturduğunuz yerden 3 saniyede geçiyorsunuz. Hayat size güzel değil mi? Yapacak bir şey yok. Ama burası da çok uzunmuş be. Bir de diğer dünyaya buradan geçemiyor muyuz? Bir dakika. Ah, geçsek şöyle olmaz mı? Bug'ı falan yok mu bunun? Bir de 5000 win istiyor. Oh. <laughs> Dur bakayım totalde kaç point lazımmış. Şöyle en yukarıda 100.000, 80.000. O 50.000 mi 80.000 mi? 50.000 galiba. 50.000 mi? Kaç o? Evet 50.000. 100, 150, 190. Oh 220. 25 de burada. Resmen 250.000 point'e falan ihtiyacımız var. Ben öleyim o zaman ya, yaşlanırım ben bunu beklerken. Tamam, çok ağladım farkındayım, bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben 2 yıldır bekliyorum. Sonunda beklenen zaman geldi. Artık burayı tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Hala video like atıp kanala abone olmadıysanız ne diyeyim size yani.
Gitmeye başlayalım. Ucu ucuna yetişecek gibi gözüküyor. Oh, böyle sanki hiç beklememişim gibi çatır çatır geçiyorum işlerinden. Kaç win? 1000 win veriyor. 1000. Şimdi biz bundan iki tane daha yaptığımız zaman 4500 winimiz oluyor. O yüzden ben buradan birkaç tane yapayım da o 500 bin boşa gitmesin. Arkadaşlar beyin bedava, kafanızı kullanın. Hatta bakın iki tane de bundan yapacağım. Diğer türlü çünkü 500 bin boşa gidiyordu. Ne uğraşacağım onunla ben. Oh, buraları kolay kolay yapalım. Bir tane daha yapacağım şimdi bundan. O sırada point kasmaya devam ediyoruz zaten. Win alınca pointlerimiz sıfırlanmıyor. Hemen şimdi bir adet de bundan yapalım. Görev başarılı asker, 3000 win yaptık. Şimdi sadece iki tane bundan yapacağım. İşte arkadaşlar beklenen an geldi. 4000 winimiz var ve son bir parkura ihtiyacımız var diğer dünyaya geçmek için. Fakat diğer dünyaya geçmeden önce sizlerle yapmak istediğim bir konuşma var. Sonunda diğer dünyaya geçme hedeflerimize ulaşmamıza çok az kaldı. Bu yolda bizlerle beraber gereken sabrı gösterdiğiniz için hepinize sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Yeri geldi sevindik, yeri geldi üzüldük, yeri geldi çok bekleyip yaşlandık.
Ya yeter yeter, bas şu tuşa da yürüyelim gidelim. Daha benim bekleyecek halim kalmadı.
Aman be, iki önemli konuşma bile yaptırtmıyorsun ya. Umarım diğer dünyada beklediğimize değecek şeyler bizleri bekliyordur. 5000 win yaptık. Dünya 2'ye geçiş yapıyoruz. Geçtik valla. Burada da zıplama kasacağız. Yani her şey sil baştan mı oldu? Winler de sıfırlandı.
Alo, winler niye sıfırlanıyor? Ya winler niye sıfırlandı? Hani sıfırlanmıyordu? Duvardan da zıplayamıyoruz. Acaba burayı bitirdiğimiz zaman kaç win verecek? 10 win istiyor diğer dünya için, galiba 1 win verecek. Arkadaş bu oyun nereye kadar uzuyor? Benim sabrımı mı sınıyorsunuz siz? Ya ama bakın böyle olmaz. Roblox oyunun yapımcıları bu şekilde olmaz. Ya ben 2 saattir bekliyorum parkuru bitirmeyi. Her şeyi sil baştan yaptınız. Ne anladım ben bu işten? Zaten ben duvarın arkasında ne olduğunu bu şekilde bakarak görebiliyorum. Ah ah, kafamı kesmek istiyorum gerçekten. İnsafsızlar bir de oyunu var ya öyle bir uzatmışlar ki. 2 saattir zıplıyorum, bu duvarı da yeni açtım bu arada. Burası diğer bölümden de zor. Her saniye 2 alıyoruz. Bakalım win aldıktan sonra kaç alacağız? Belki daha kolaydır ha. Bir umut, bir umut. Hadi koçum başarabilirsin. Çok az kaldı. Azıcık daha gayret. Hadi be kardeşim ya, ne zaman çıkacağız şu duvarın üstüne? 150 bin. Aa çıktık, tamam. Ve kaç kaç alıyoruz şu anda? 2-2. E biz zaten 2-2 almıyor muyduk? Anlamadım ben şimdi, benim kafam karıştı ya. Bu oyun böyle bitmez ki. Ben bu oyunun adını buldum. Bu oyunun adı beklerken yaşlandıran oyun olsun. Baksanıza bu böyle böyle bitmez. Bir de bundan sonra bir tane daha 3. dünya varmış. Nasıl bitireyim kardeşim ben bu oyunu? Biz 1. dünyayı bitirdik. Adam olana çok bile. Umarım sizler de izlemekten keyif almışsınızdır. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.